Narin, izin ver sana o günü unutturayım.
Ben o gün ancak bunadığım zaman unuturum.
Bilmediğin şeyler var.
Ne?
Narin! Fırat! Ne oluyor?
Narin! Narin nerede? Narin!
Neyse boş ver. Zaten yorgunsun. Daha sonra konuşuruz bunları. Evde de yiyecek bir şey yoktur şimdi. Gidip bize bir şeyler alayım.
Ya işte böyle Hikmet Baba. Baş başa buraya geldiler. Ben de buradayım. Hep beraber Yaslan'dayız. Nasıl olacak bu işler? He? Beni niye hep salak yerine koyuyor sizin bu sülale?
Babür oğlum neler saçmalıyorsun sen yine? Yok öyle bir şey. Yanlış demişler sana. Sakın dolduruşa gelme. Yahu daha dün kız istedik herife. Niye yapsın böyle bir şey?
İşte tanı oğlunu. Ama beni de tanı. Beni de tanı. Artık kredisini cehennemde veririm ona. Yazık oldu. Pazartesi ödemeye başlayacaktık oysa ki.
Tamam tamam kapat sen. Ben Fırat'la bir konuşayım dönerim sana. Fırat ne işler çeviriyorsun ulan sen yaslandı o narinle?
Baba Narin annesiyle kardeşinin öldüğünü öğrenmiş. Buraya gelip mezarlığı ziyaret etmek istedi. Ben de onu yalnız bırakmak istemedim.
Ulan sen o karının dadısı mısın? Sana ne? Neyin o kız senin? Ne sıfatla işini gücünü bırakıp karını takılıp ta oralara kadar gidiyorsun?
Tamam baba, gereksiz bir tartışmaya girmeyelim lütfen. Hem şu an müsait değilim. Geldiğim zaman yüz yüze konuşuruz.
Ulan Sermet krediyi ödemekten vazgeçti. Ayrıca oraya seni deşmeye geliyor. Daha ne diyeyim ben sana?
Benim hiçbir şey umurumda değil baba. Sen düşün. Koru bakalım şimdi beni o sınırsız gücünle Babür Efendi'den. Yıllarca seni ben korudum, sıra sende. Narin. Narin.
Abi hoş geldin. Ama önce gözünü seveyim beni bir dinle. Abi. Çekil lan!
Hadi et aldım bak, salata falan da yapacağım. Sen aç karnına uyudun mu yoksa? Narin.
Selamünaleyküm birader. Hayırdır? Misafirin mi var? Hı? Çok merak ettim. Bu seferki hatun kim? Gençliğinde az toplamadım seni karı koynundan. Ulan ne değişik adamsın be. İlik gibi kızla nişan yapıyorsun ama hala aklın fikrin pislikte.
Sana ne? Şimdi çık git evimden.
Bana ne mi? Bana ne mi? He? Bana ne mi?
Abi. Narin abla burada değil. Fırat abi gelirken otele bıraktı onu.
Ne unuttun Fırat?
Abla çabuk eşyalarını topla, otele götüreceğim seni.
Ne? Senin burada ne işin var be?
Abla bak bu sefer soru sorma, gözünü seveyim. Sermet abim bir iki dakikaya burada olur. Seni bu evde görürse yanarız.
Görürse görsün ya. Hesap mı vereceğim ona? Ne saçmalık bu? Gitsene buradan.
Abla bak eğer seni götürmezsem Fırat abinin vebali ikimizin de boynunda olur. Bayıltmam falan bile gerekse götüreceğim seni buradan. Abim buraya gelecek. Fırat abi ona, o ona. Olaylar nereye gider bilmiyorum güzel ablacığım. Abim bu vakte kadar zapt ettim. Artık tutabileceğimi zannetmiyorum yani.
Ne diyorsun lan?
Abi inanmıyorsan gidelim. Otelde gözünden gör yani. Fırat abi buraya gelirken yolda indirdi Narin ablayı. Yerleştirdi otele. Buraya tek başına geldi. Sana en büyük yeminleri ederim abi.
Oğlum, şimdi beni sakin sakin dinle. Fırat iş için gelecekti oraya. Kızın da anası danası mı ne ölmüş? Yanına katmışlar Fırat'ın bir başına gelmesin diye. Senin sandığın gibi değilmiş olay. Rahat bırak oğlumu. Bana bak. Benim asabımı bozma. Her türlü silerim seni. Son sözüm bu. 8-10 adamım var orada. Anında indirirler bir yanlışın olursa. Duydun mu beni? Çizmeyi aşma.
Tamam be, tamam.
Otelde mi şimdi Narin Hanım?
Sana ne? Sana ne? Bana bak serseri. O kızı rahat bırak. Sen hala neden rahatsız ediyorsun onu? Yıllardır bitmedi mi bu saplantın?
Ben mi rahatsız ediyorum Narin'i? Hı? Ben mi rahatsız ediyorum?
Sana laf anlatmaya çalışan da kabahat zaten. Ulan ne psikopat adamsın.
Bana bak Fırat. Efendilik etmişsin, kızı otele bırakmışsın. Ama senin ciğerini bilirim ben.
Anlaşıldı. Senin ciğerini eline vermeden olmayacak.
Bak Fırat abi de yanlış anlaşılmak istemez yani. Irmak ablayla da yeni söz kesmiş. Bu çirkin yakıştırmalar bir şekilde kulağına gitse sözü atar yani. Hiç hoş olmaz. Tamam lan.
Öğrendi mi kız annesiyle olanları?
Abi kız bütün gün mezarlıklarda ağladı durdu. Hani yaptığın o kadar da hoş değildi abi yani.
Çarparım Ali.
Geçmişin kapağını kaldırdın, iyi oldu Narin. Şu güzel hayatın hızla geçmişe benzemeye başladı. Çok iyi böyle. Çok iyi. Aferin. Böyle devam et.
Bu saatte dükkan mı kapatılır lan?
Abi, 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 abi ölümü polislik iş çıkarma abi bize. Ben bulurum sana çiçek. Vallahi bulacağım abi. Bulurum ben sana çiçek abi. Polisle falan uğraş. Lütfen abi.
Efendim Fırat.
Narin iyi misin sen?
İyiyim. Geldi mi manyak?
Geldi şimdi gitti.
Babamın adamları nezaretinde terk etti çiftliği.
Eyvah. Baban da artık burada olduğumuzu biliyor yani.
Yarın hemen İstanbul'a dönüyoruz. Döndüğümde de zaten bu olayı kökünden halledeceğim. Şimdi yanına geliyorum.
Tamam. Ben yengeme gidiyorum. Sonra görüşürüz.
Tamam. Ben de halama uğrayacağım. Oradan uğrarım yanına.
Hı hı. Tamam. Ne oluyor ya? Ne oluyor?
İyi akşamlar Narin Hanım.
Ne istiyorsun benden?
Bir şey yok. Ailenizde olanları duydum da başsağlığı için şey diyeyim dedim. Ben aslında daha erken gelecektik ama çiçekçi kapalıydı. Çiçekçiyi evinden aldırdık, dükkanı açtırdık falan filan.
Niye adım adım takip ediliyorum ben? Ha? Niye bu adamın sürekli beni oraya buraya zorla götürüyor? Sen beni tehdit mi ediyorsun? Fırat Kazan'la korkutmaya mı çalışıyorsun? Fırat Kazan benim neyim? Sevgilim mi? Kocam mı? Neyim benim? Niye korkacakmışım ki? Bana baksana sen. Benim hayatım senin gibi bir zorbayla geçti. Daha bacak kadar çocukken korkmadım kimseden. Senden mi korkacağım ben?
Bütün duymak istediğim buydu. Memleket havası yaramış. Kibarlık, hanımefendilik yalan olmuş. Çok seksi. En derin taziyelerimle. Ya bu arada Şadiye bacının yerini merak ediyorsan ben biliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.